Değerli arkadaşlar, Duhan suresinin son sayfası. Orada cehennemliklerin işte zakkum ağacı çeşitli azaplara uğratıldıklarından mesela bakın zuk, azap, azabı tat filan. Cehennemliklerin kısmından sonra burada belki Kur'an'da bir iki defa geçiyor diye biliyorum. İki defa veya üç, tam bilemedim. E, cennetliklerin anlatıldığı yerde bakın sündüs kelimesi geçer. Gördünüz mü? Bakalım. İnnel müttakine fi makamin emin. <clears throat> Müttakiler, ittika edenler, Allah'tan korkanlar, dini dinin gerekleri şekilde yaşayanlar ve öteki tarafa gidenler, onlar emin bir makamdadırlar. Neresi? Fi cennetin, fi cenneti ve uyun. Yani cennetler içindedirler. Cennetin içindedirler. Şimdi burası geliyor. Yelbesûne min sündüs. Onların üzerlerinde elbise kökünden bakın bu da. Onlar giyinmişlerdir. Ne giyinmişlerdir elbise olarak? Min sündüs. İnce, zarif, yeşil ipek. İnce, zarif, şeffaf, yeşil diyorlar. Yeşil ipek. Ee, yelbesûne min sündüsün ve istebrak. Bu da kalın gösterişli ipek. Sündüs ince, zarif, yeşil ipek. Ve istebrak ise e, kalın, demek ki dış örtü gibi artık tam bilemiyorum. Ve daha gösterişli bir ipek türü. Ve istebrakin mütekabilin, karşılıklı ince ve kalın çeşitli ipek kumaşlar giymişlerdir. Gösterişli, zarif, min, min sündüs ve istebrakin ve, ve istebrakin mütekabilin. Neden bu kelime üzerine çok durdum? <laughs> Özlem var o yüzden. Annemin ismi. Bakın Üstad Bediüzzaman bu sündüs kelimesini nerelerde kullanmış? Lemaların Fihrist bölümünde otuzuncu lemada mı artık da tam bilemiyorum. Camit, camit ve şuursuz maddeler şuur az bir zaman içinde istihale görmüş, değişmiş, başkalaşmış, zeminden yükselmiş, nuru hayatla süslenmiş, sündüs misal güzelliklerle kendilerini sanilerinin, yaratıcılarının, sanatkar olan yaratıcılarının nazarına takdim ediyorlar. Derken bakın burada bu örneği veriyor. Sündüs misal. Yani e, sündüz gibi ipekli kumaş gibi.
Bakın burada da e, dört ismi açıkladığı evvel, ahir, zahir, batın isimlerini açıkladığı bir yer şualarda. Şimdi Sündüs isminden Üstad Hazretleri ne yapıyor? Bahar mevsimi Huril Ayn var ya, ayette biraz önce okuduk. Huril Ayn, göz aydınlığı olan huriler misüllü birbiri üstüne giydiği bahar mevsimi, bakın bahar mevsimini anlatıyor. Anlatıyor. Bahar mevsimi birbiri üstüne kat kat elbiseler giyen huriler gibi e, sündüs misal hulleler, elbiseler, yeşil ipekler ve yüz bin nakışlar ile süslenmiş fıtri libaslar ismi zahirin mührünü gösteriyormuş arkadaşlar. Sündüs kelimesi baharda ismi zahirin evvel, ahir, zahir, batın isimlerinden zahir isminin mührünü gösteriyor diyor adeta. Evet, burası da Barla lahikasından diyor ki evet baharda zeminin yüzünde, zeminin yüzünde çok güzel bir ifade. Sanat-ı Rabbaniye her tarafta sündüs misal çiçeklerin açılmaları, pembe, yeşil, beyaz, bembeyaz. Özellikle badem ağacına bakın mesela baharda bembeyaz. Cüz'i şuuru olan kimse bir kadiri mutlak olan, mutlak güç sahibi olan Zat-ı Zülcelal'den başkasına veremez bu bahardaki güzelliği. Öyle de Risaleler de diyor umumiyetle Kur'an'ın, Kur'an ömrünün asırlar senelerinden on dördüncü asır Nevruz-u Sultani misülü bir baharı taşıyorlar. Aynen öyle de diyor Risale-i Nurlar da bir zemin yüzü gibi Kur'an'dan gelen esintiler, Kur'an'dan gelen ışınlar, akisler, yansımalar, e, yansımaların izlerini taşıyor. Aynı Nevruz günü gibi o tarz bir baharı taşıyorlar diyor. Yine başka bir yerde sözlerde bakın nasıl kullanıyor. Yine bahar mevsimi ve yine sündüs misal kelimesini. Bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslarıyla giydirip Allah'ı nasıl anlatıyor bize görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çiçek ve meyvelerin murassaatıyla, bakın murassaatıyla açalım. Murassaatıyla neymiş? Süsleri, süslenmiş, süs, bütün süsleriyle. Çiçek ve meyvelerin çeşit çeşit koku, renk, tat, o süsleriyle süslendirip hizmetkar ederek. Kime hizmet? Bize hizmet ediyor. Elma ağacı bize takdim ediyor. Sen halifeyi arzsın. Hepsini kullanıyorsun. Yani atın yiyeceği belli, ineğin yiyeceği belli. Sen hepsini tadıyorsun. Onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri, en sanatkar meyveleri bize takdim etmek Allah tarafından. Hem zehirli bir sineğin, yani zehirli bir sinek dediği üstad arıyı diyor. Hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek. Hem en güzel ve yumuşak bir libası, ipek böceği, elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek. Bakın ifade, sanatsal ifadeyi görüyor musunuz? Elsiz bir böceğin eliyle bize ipek giydirmek. Bir de yukarıda sündüsten bahsetti. Burada da ipekten bahsetmesi.
Çok latif. İpek kelimesi de çok önemli. Hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten açıkça anlaşılır diye ifade ediyor. Evet, üstadın burada tesettüre bakışını da görüyorsunuz. Yani <laughs> o kelimeyi özellikle kullanıyor eminim. Müceddet bir hulleyi sanatı, sanat nüma giydiriyor arza. Tazelenen bir sanat e, elbisesi, sanatsal bir elbise. Her baharda tazelenen sanatsal bir elbise giydiriyor arza. Her baharda her bir ağaca sündüs misal taze bir çarşaf giydiriyor. Çarşaf kelimesi. Burada bu kelime üzerinde durulması gereken bir kelime. Kimisi giyer, kimisi giymez ayrı bir mesele. Her günahlardan sakınmak, kötü nazarlardan korunmak için Üstad bu kelimeyi bazen çok bazı yerlerde de kullanıyor. Giydiriyor. Lü'lü misal yeni bir murassaatla süslendiriyor. Lü'lü misal yani inci gibi. Yeni bir murassaatla, elbiseyle süslendiriyor. Süslüyor. Yıldız misal rahmet hediyeleriyle ellerini dolduruyor. Bakın nasıl anlatıyor baharı. Evet. Evet, cennet nimetlerinden bir tanesiymiş. Bakın numune olarak dünyadaki olanlardan gösterelim. Yeşil e, incemsi, ince bir ipek modeli. Böyle farklı tonlarda yeşil ince ipekler. Kur'an'daki bir kelimenin açılımı böyle bir nimet nimet verecekmiş Allah müttakilere. E, yeşil ipekten elbiseler, bakın farklı tonları. Dünyadakiler böyleyse ahirettekileri siz kıyas edin. Bakın Üstad işte bundan bahsediyor. Görüyor musunuz? Sündüs misal nasıl giyindirmiş. Bu da yeşilin sarının bir tonu işte bakın. Muazzam. Gözümle gördüğüm ekran tam yansıtmıyor biliyorsunuz. İşte sündüs misal baharda tekrar yarattığı ve bizi de tekrar yaratacak olan Allah. Her baharda numunelerini gösteriyor. Buyurun. Sanatı ilahi. Süslemiş, püslemiş, koku vermiş, tat vermiş, fayda vermiş. Gökteki renk uyumuna bakın, yerdeki yeşille olan uyumuna bakın. Bir tabloyu birisinin yaptığına inanıyorsunuz da şu, şu sanat eserini nasıl inkar edebileceksiniz diyor.